Motor kullanırken old money tarzını yansıtabileceğiniz bir kombin nasıl yapabilirsiniz? Motorcu olmak, rahatlık ve şıklığı birleştirmeyi gerektiriyor. Öncelikle deri ceket her motorcunun dolabında olmalı. Fakat old money tarzına uyumlu bir seçim yapmak için klasik bir siyah ya da kahverengi deri ceket tercih edebilirsiniz. Bu ceket sadece koruma sağlamakla kalmaz, aynı zamanda şıklığınızı da öne çıkarır. Altına düz kesim, rahat ama şık bir pantolon tercih edebilirsiniz. Gri ya da koyu lacivert gibi klasik renkler motorcu tarzını old money estetiğiyle harmanlar. Ayakkabılarınız ise deri botlar olmalı. Hem rahat hem de güvenli olmalı. Bu tarzda gömlek ya da kazak yerine tarzınıza uygun düz ve sade bir tişörtle uyum sağlayabilirsiniz. Aksesuar olarak minimalist deri eldivenler ve gözlükler kullanabilirsiniz. Böylece hem tarzınızı hem de güvenliğinizi ön plana çıkarırsınız. Old money tarzı sadece şıklık değil, aynı zamanda zarafeti ve duruşu yansıtır. Motor kullanırken bile bu tarzı yansıtmak mümkündür.